Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Alperen'le Half-Life'da V S atacağız. Bakın şimdi kendisini Half-Life'da nasıl yeniyorum. Unlost'ta ben öğrettim oyunu bak. Bak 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 bak. Bak can aldı. Oo çok ayıp. Silahını kullanıyor.
Bakayım böcek silahı ne lan?
Uy. Hop şöyle adam olacaksın.
Ananı.
Yat aşağı, yalat aşağı öncelikle.
Ananı sikeyim. Öleceğim mi yani? Kaç canım var?
Tutturmadın ki. elli canım kaldı. Terbiyesiz işte ya. Ne zaman doğacağım ben de amına?
Oğlum ben de bir iki dakika dursam ben arka plandaki uygulamaları kapatayım.
Hmm.
Ha bu sen miymişsin lan?
Başka biri mi var? Yarrağımın başı seni.
<laughs>
Hmm, çok komik. Amına kodum.
Gel buraya gel bak şimdi bak ben sana ne hediyeler vereceğim.
Ne hediyeler vereceksin abi?
Ne hediyeleri istersin?
Bilmem.
Alperen.
Aa benim roketim varmış lan hala.
Yok ya.
Anlaşabiliriz.
Ya o ne? Amına koyayım ya.
Ben dedim anlaşabiliriz diye.
Silah mı lan o?
Ney? Amına koyayım ya. Nasıl iki dakika vuruştu?
Silah mı lan o?
Silah mı oğlum o?
Bot.
Senin de canın az bu arada. Çok yok senin senin de can.
Ananı sikeyim. Aa böcek silah da al.
Aynen.
Sen nasıl ölmedin o bombaya?
Aynen. Altı canım var. <laughs> Harbi sen de golsuzsun, ben de golsuzum. Ya amına koyacağım unlost denemelerinin Alperen. Bak.
Ananı sikeyim.
Yarram kendini öldürdün. Nasıl becerdin?
<laughs> Nasıl becerdim bilmiyorum.
Baba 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 gay. Ben o silahı hiç kullanmam.
Tabii canım. Bilmez miyim?
Ne zaman kullandığımı gördün lan?
Ne zaman görmedim ki.
Ay götüm.
Ananı sikeyim.
Ya amına kodumun.
Bismillahirrahmanirrahim dedim. Sen seçildin Recep. Neden dedi, neden beni seçtin, neden ben? Sen tam bir hayvansın. Oldu mu şimdi bu laf mı?
Ama benim silahım nerede? Amına koyayım baga girdim lan.
Hay amına koyayım ya. Gel la buraya, nereye kaçıyorsun?
La annem geldi, dur dur. <laughs> Gel de buraya, nereye kaçayım?
Amına kodumun.
Amına koyayım sen nasıl ölmedin lan o füzeye? Öl artık.
Amına kodum ya. Tek bildiği bunu oynamak var ya, başka bir bok bilmiyor.
Vurma vurma.
Şu roketi alabilir miyim? Çok sağ ol. Ananı sikeyim. Ya.
He. Ya amına koyayım ben bu revolver'ı.
<laughs>
Çok komik. Amına ko.
Ya o böcek silahını alma.
Ağlama hadi oyna.
Ya sen tam bir piçsin. Garibanım dedim.
<laughs>
Vurma dedim. Ama sen. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video like ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.